Terazi ve yükselen terazi burçları. 8 Kasım 2022 tarihli ay tutulması 8. evinizde gerçekleşecek. Dönüşümün evidir, krizlerin evidir, maddi manevi krizlerin evidir. 8. ev bir halden başka bir hale geçmenin evidir. Aynı zamanda eşten gelen gelirlerle ilgilidir. Ani beklenmedik sürprizlere açık bir tutulma etkisindeyiz her birimiz. Eşin gelir kaynaklarını oluşturan alanlarda beklenmedik daralmalar, beklenmedik genişlemeler oluşabilir. Bir kısmınız için. Toplu para yönetimi işiyle uğraşanlar, fon yöneticileri, banka da başkalarının paralarını yönetmekle ilgili işlem yapanlar veya benim buradan sayamayacağım benzer konseptli iş yapanlar. Yine bu süreçte ekonomik gidişattaki öngörülmezlik birinci sebep olmak kaydıyla Uranüs'ün de hepimize dediği gibi size sürprizlerim var. Beklenmeyeni beklenin altını dolduracak gelişmelere bağlı olarak bu süreçleri yönetirken zorlanabilirler. Müşteri memnuniyetini sağlarken biraz yorulabilirler. İş biraz her zamankine kıyasla eziyetli hal alabilir. Miras, nafaka, vergi süreçlerinin herhangi bir aşamasında olanlar, herhangi bir konuda herhangi bir aşamasında olanlar yine bu süreci kimi zorlanarak, kimi de güzel fırsatlar yakaladığı için yapılandırmalarla geçirebilir. Niye bu seferki tutulma etkilerinde kimi kimi diyoruz? Çünkü her harita birbirinden farklı. Her yükselen terazinin haritasında aynı açılar yok. Enerji aynı şekilde akmıyor. Bir de bu tutulmanın enerji akışı sizin haritanızdaki enerji akışıyla ne derece uyumlu bilmediğim için bazı kişiler sadece teraziler için değil, toprak ve su grubu burçlar özellikle çok güzel, yani krizi fırsata çevrildiği, yaşamlarındaki krizlerin sona erdiği, çok tatlı sürprizlerin yaşamlarında belirttiği güzellikler de yaşayabilecekler. Ama diğer kesim o beklenmeyeni bekle mesajının altında böyle yaşamlarına böyle bomba gibi düşecek. Bu da nereden çıktı diyecek sürprizler de yaşanabilir. Hepsi bizim için gerekli olduğu için ama bazılarının içsel olarak hazırlıklıyız. Bunu bilmesek de bazılarına hazır değiliz. O yüzden kimimiz sarsılacağız, kimimiz de iyi ki diyeceğiz. Şimdi iyi ki demeyenler de süre bittikten sonra iyi ki diyecek. Şimdi sizin dördüncü evinizde Plüto var. Düz hareketine başladı. Dönüşüm gezegenidir. Ağır ilerler ama çok kuvvetli bir dönüşüm verir. O transitini bitirdiğinde ilgili ev konularında bir önceki halden eser kalmaz hiçbirimiz için. Şimdi siz ailevi konularda dönüşüyorsunuz. Bu pek çok şekilde olabilir. Eviniz kentsel dönüşüme girebilir. Çekirdek aileniz Bir şekilde içinde bir dönüşüm yaşanabilir. Kiminiz boşanmış olabilirsiniz, kiminiz evlenmiş olabilirsiniz, kiminiz aile yanından ayrı eve çıkmış olabilir, kiminiz kiracı olmakla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz, kiminiz ev sahibi olabilirsiniz gibi gibi. Aile mirasının dönüşümü de söz konusu olacaktır. Bu hemen bu 6 ay içerisinde olmak durumunda değil ama bu 6 ayla başlar hızlanma 2024'e kadar sonuçlanmış olur. Bunu demeye çalışıyorum aslında. Uzak çevre ilişkileriniz, eşinizin kardeşleriyle olan ilişkiler, yurt dışı bağlantılı iş ve ilişkileriniz ve eğitimle ilgili konumunuz üzerinden beklemediğiniz kişilerden beklenmedik manipülasyon, manipülatif hamlelere maruz kalabilirsiniz. Bunlar haricinde çocuklarınız, yaşamınızdaki ilgi alanları, hobileriniz, haz alanlarınız, keyif alanlarınız ve aşk ilişkilerinizi alma verme dengenizi sorgulayacağınız. Bununla ilgili olarak hem kendinizi hem muhatabınızı sorgulayacağız ve bunu bir dengeye oturtacağınız 6 ay sizi beklemektedir. Aralık ayı sonuna kadar ise çok karlı projeler ve hizmet sözleşmelerine imza atabilirsiniz. 2022 yılının Mart ve Nisan aylarında başlatmış olduğunuz, sosyal medya üzerinden başlatmış olduğunuz süreçler, eğer yapıyorsanız e-ticarete ilişkin başlattığınız süreçler, akademik süreçler, yurt dışı bağlantılı iş ve ilişkilerle ilgili süreçlerde sonuçlarını belirgin bir şekilde alacağınız 6 aya giriyorsunuz. Sizin tam doğanıza uygun, keyifli, ahenkli, uyumlu, uyumunuzu kimsenin ve hiçbir şeyin kolay kolay bozamadığı, dengenizi sarsamadığı, çünkü buna çok yatkınsınız. Bir 6 ay dilerim size sevgilerimle.